Hıh. Bu da gidiyor. Neredeyse sezon bitti. 0'da 0. Anca bu kadar yapıyor işte. Tırpır. Tırpırla olsaydı. Oho. Finish. Bu da gidiyor. 2'de 0. Bugünlük. Bu tır bile demedi giderken. Biz de bir saattir boşuna bekliyormuşuz. Bakalım diğerlerine.
Hadi sal sal.
Bununla 3'te 0 oluyor.
Ha, tır dedi.
Yine tır dedi ama bizim için yeterli değil. 4'te 0. Maçlara devam. Bak pink yok, tır yok, hiçbir şey yok. Neyse bakalım. Önümüzdeki maçlara bakmaya devam. Bugün hava kararana kadar devam ediyoruz. 5'te 0. Bu komple çınladı. Yapacak bir şey yok. 8 olur, 10 olur, 100 olur. Yapacak bir şey yok. Bunu da asalım. Bununla da 6'da 0 oluyor. Bunu da salalım ama bir tane çipet petli saka bulduk. Artık sakacı mı olsak ne yapacak? Bu da gidiyor. Hadi oğlum. Bakın bu da tır demedi. Tır yok. Kuşlarda tır yok. Bunların hepsi Çanakkale Şarköy ha. Bok onlar. <laughs> Bu da bir yerli. Bu da gidiyor. 7'de 0. Bu artık son zaten. Bu da tır demedi. Demek ki hakikaten bu Çatalca Şarköy tarafı sakın gitmeyin sakın.